Bugün Beykoz, İncirköy, Okumuş Sokak'tayız.
Okumuş Sokak.
Gazetemize gelen ihbar üzerine önce fotoğraflar geldi. Fotoğrafların gelmesiyle acaba yani tek taraflı haber yapar mıyız düşüncesiyle bir yanlışa düşmeyelim diye konuyu olay yerinde görmek istedik ve sokağa geldik. Sokak sakinlerinden gelen fotoğraflar var. Biz geldiğimiz zaman, randevuleştiğimiz saate geldiğimiz zaman bizzat gördüğümüz, bizim çektiğimiz fotoğraflar var. Hatta fotoğrafları yayınlarken bizim çektiklerimizi sokak sakinlerinin gönderdiklerini ayrı ayrı belirtiriz derviş. Altına kendi çektiklerimizi. Şu anda İncirköy Okumuş sokaktayız. Sokak sakinleri mağdur olduklarını, evlerine giderken, evlerinden çıkarken, işte ihtiyaçları dolayısıyla çıkarken çok sıkıntı çektiklerini, köpeklerin saldırdıklarını, korkuttuklarını ve hayvanların aç olduğunu, aç olmasından dolayı da farklı sıkıntılar yaşayabileceği endişesini taşıyorlar. Şu anda biz mahalleye geldik. Mahalle halkının yerel yönetimden, merkezi yönetimden bu konunun üzerine giderek bir an evvel çözüme kavuşturmalarını rica ediyorlar. Biz de haberimiz tam otursun diye sokaktayız. İncirköy Okumuş sokaktayız ve sokak sakinlerinden birkaç kişinin görüşlerini alıp haberimizi noktalayacağız. Evet, seni tanıyalım ve sıkıntınızı söyleyin.
Özlem ben. Tabii ki. Yani siz de geldiniz, gördünüz yerinde. Köpeklerden dolayı dışarı çıkamıyoruz. Çocuklarımız var, onlara saldırıyorlar. Aç da bırakmıyoruz biz aslında. Elimizden geldiğince onları beslemeye çalışıyoruz. Hayvanlar uyuzlar, hastalar, kısır değiller ve sürekli de ürüyorlar, çoğalıyorlar da aynı zamanda. Yani buna bir çözüm bulunmasını istiyoruz artık. Belediyemizden rica ediyoruz. Bizi bu konuyla ilgili yani bir destek olsunlar, bizi bu durumdan kurtarsınlar.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Başka görüşünü söylemek isteyen var mı?
Yani Özlem Hanım dediği gibi yavruladılar mesela geçen gün. Biz ne kadar koli koyduk hani onlar güvenli olsun diye ama hayvanlar soğuktan donarak öldü. 2 tane, 3 tane yavrusu öldü. Hani bizim elimizden başka bir şey gelmiyor çünkü yanına yaklaştırmıyor, yavrularına yaklaştırmıyor. Yemeği bile verip geri kaçmak zorundayız. Ama hem biz korkuyoruz hem çocuklarımız korkuyor. Gece hiçbir şekilde zaten dışarı çıkamıyoruz. Yavrulara yaklaşamıyoruz. Anneleri ister istemez korumak istiyorlar. Ve hayvanlar öldü. Yani bir şekilde bu hani hayvanlara da sahip çıkılsın. Biz de mağdur durumda kalmayalım. Yani biz yetkililerden yardım.
Bu ölen yavrular içerisinde köpeklerden açlıktan dolayı yavrusunu yiyen olduğu söyleniyor.
Evet, doğru.
Bu doğru mudur bu?
Hatta Özlem Hanım video gönderecek, evet.
Bana geldi bir video. Onun için soruyorum.
Yani bir bacağını bildiğiniz yedi hayvanın yani.
Gönderdi, doğru mu diye soruyorum ben. Evet, evet.
Yani rica ederim.
Peki. Teşekkür ederiz. Bir delikanlıya saldırmış galiba. Direkten dönmüş delikanlı. Senin adın ne canım?
Utku.
Utku.
Kaça gidiyorsun Utku?
4'e gidiyorum.
4'e gidiyorsun. Köpekler saldırmış ama kurtulmuşsun galiba.
Hırlayıp gitmişti.
Evet.
Ben arkadaşıma gidiyordum.
Tamam.
O sırada giderken elimde bir poşet vardı.
Poşette yiyecek mi vardı?
Evet, yiyecek vardı.
Yiyecek var diye geldiler galiba sana.
Köpeğin yiyeceği tarzda bir şey değil yani.
Öyle mi? Sana hırladı, korktun.
Hırladı gitti. Ben de oradaki kapıya girdim. Annem gel.
Korkudan mı oraya saklandın mı? Ne yaptın?
Köpeğin giremeyeceği kapıdan içeri girdim işte. Köpek zaten giremeyeceği için. Annem gelmese ben zaten orada kalmıştım.
Öyle mi? Annen geldi kurtardı seni.
Aynen.
Peki canım, geçmiş olsun.
Ben de bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun efendim.
Bizim okul şurada. Ben buradan torunumu götüremiyorum. Daha Tepeköy'den dolanıyorum. 3 kilometre yol gidiyorum. O köpeklerden sebep götüremiyorum. Köpeklerden geçemiyoruz.
Evet, onu da almış olduk. Ben yalnız bir teyzemiz az önce burada toplandık. Biz yayına girecektik.
Gördünüz.
Bekliyoruz diye giremedik. Bir hanımefendinin geldiğini söylediler ama köpek sesleriyle birlikte geldi.
Evet.
Siz bir 100 metre kadar uzaktan geldiniz bir köpek sesiyle birlikte.
Köpekler üstüme saldırdı. Evet.
Nasıl oldu teyze?
Tam çıktım kapıdan buraya geleceğim. Köpekler işte gördüğünüz gibi birdenbire üstüme saldırdı. Her gün böyleyiz. Yani bir komşuya çıkamıyoruz, bir kapıya çıkamıyoruz. Çocuklarımızı okula götüremiyoruz. Yani bundan çok bunaldık artık. Bunun bir çaresine bakmalılar.
Çaresi derken şimdi az önce bir hanımefendi şöyle söyledi.
Yani bir tane hayvandan 10 tane oluyor. Bak şimdi yine 2 tanesi yavruladı. Var 20-30 tane hayvan burada.
Yani az önce bir hanım söyledi. İnsan hakları, hayvan hakları ikisi de çok önemli ama bunu koordine bir şekilde halletmek gerekli.
Tabii. Yani biz de istiyoruz tabii. Hayvanı biz de seviyoruz.
İlçemizde ya hanımefendi çok güzel söyledi.
Benim kendimin de 2 köpeği vardı. Ben kendim de bakıyordum hayvan.
Evet, evet. Evet, görüldüğü kadarıyla mahalle halkı hayvanlara karşı değiller.
Ama bunlardan görüyorsunuz. Bunlar saldırgan. Tabii.
Onların sağlıklı bir ortamda beslenmesini ve
Hele bu arkadaşım, buradaki arkadaşım özel yemek yapıp veriyor onlara ama ne yapsın?
Hepimiz hiç yemeklerimizi çöpe atmayız hayvanlara.
anladım. İnşallah yerel yönetim bu haberimizi dikkate alır. Sizin
İnşallah.
Yani biz hayvanları istemiyor değiliz.
de sıkıntınızı giderirler.
Hepimiz, biz de çok hayvan besledik, çok köpek besledik. Bahçemiz büyük. Ama hayvanlara da yazık. Ölüyorlar, aç kalıyorlar, uyuz oluyorlar. Yani daha sağlıklı, daha güzel bir ortamda yaşamak onların da hakkı.
Zaten daha sağlıklı olsalar, aç olmasalar belki saldırma olayı da olmayacaklar.
Saldırmayacak. Yani çünkü o kadar çok ki Ozan Bey, yani 10 tane köpek mesela yapıyoruz yemek ama yetmiyor.
Tabii, tabii.
Hayvanlara yetmiyor. Yani hani yemek yapıyoruz, koyuyoruz ama o yüzden de belki hırçınlar.
Biz ne kadar yapabiliriz?
Anladım. Peki çok teşekkür ederiz. Geçmiş olsun.
Biz teşekkür ediyoruz ilginiz için.
Oldu inşallah, inşallah bunun
Çok sağ olun.
Evet, inşallah.
hep birlikte bir çaresini buluruz.
İnşallah.
Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Abi de bir şey söyleyecekmişlermiş.
Geçenlerde torunumla beraber ben de buradan doğru giderken Torunum dedi ki dede ben suya gideceğim dedi. Benden şöyle iki adım açıldı. Köpeğin birisi geldi saldırdı. Çocuk inan var ya bir daha bizim buraya gelmek istemiyor. Misafir olarak geldiği halde.
Evet.
O yüzden bunun da bir çözüm olsun diye.
Anladım.
Çünkü biz burada eskiden biz bu mahalle sakinleri her evde bir köpeğimiz vardı. Herkes beslerdi. Ama şimdi köpek beslemekten ziyade köpekler bize saldırıyor. Hem de dediği gibi oradaki deminki hanımefendi arkadaşlarımız, kardeşimiz gibi çok ürüyorlar. Bir de sağlıklı olmayınca uyuz oluyorlar. Bunlar insana bulaşır. İnsana bulaştığı zaman ailemize, çocuklarımıza bu yüzden korkuyoruz. Lütfen yani bunlara bir çözüm getirilirse rica edeceğiz.
Peki abi teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Uyuz olduğu için yani
Görüşmek dileğiyle.